Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Fenerbahçe Kasımpaşa'yı da yenerek, Kasımpaşa engelini de kayıpsız geçerek, üç puanla geçerek e, lider Beşiktaş'ı amansız takibini sürdürdü. Emre Belözoğlu yönetiminde de çıkışını sürdürdü. Bunu da söyleyelim. Evet, Fenerbahçe özellikle maçın ilk yarısında tahrip gücü yüksek, çok kaliteli bir futbol ortaya koydu. Emre Belözoğlu e, teknik direktörlük basamaklarının daha ilk sırasında, ilk basamaklarında olmasına rağmen e, bu işi başardı. Onu söyleyelim bir defa. Bir sistem oturttu. beş orta saha. İşte e, bunu söyleyebiliriz. Ve bu beş orta sahadaki beş on numara diyebileceğimiz oyuncular e, öyle pas kalitesini artırdılar ki, e, orta saha dinamizmini öyle güçlendirdiler ki e, daha birinci dakikadan itibaren orta sahada üstünlüğü ele alıyorlar ve hücuma e, toplu halde çıkıp e, rakibi birinci bölgeye hapsediyorlar. Fenerbahçe'nin sırrı bu ve Fenerbahçe'nin çok iyi kondisyonu olduğu için oyundan düşmüyor. Bunu da söyleyelim. Fenerbahçe gibi bir takımda bugüne kadar tarafsız, taraflı tarafsız herkesin söylediği ve üzerine titrediği, özellikle Fenerbahçelerin üzerine titrediği olmazsa olmazı Luis Gustavo, Emre Belözoğlu döneminde yedek kalıyor. Hamle oyuncusu olarak kullanılıyor. Çünkü o Luis Gustavo oyunun sadece savunma yönünde olduğu için diğer orta saha oyuncuları Ozan Tufan da, savunmanın önündeki Ozan, Ozan Tufan da, Sosa da daha aktifler, daha e, hücumu seven oyuncular oldukları için özellikle Sosa artık takımın lideri, bir maestro. E, Emre Belözoğlu geldikten sonra Sosa'ya o yetkiyi verdi ve Sosa bir maestro gibi takımı yönetiyor. E, Mert Hakan on numara pozisyonunda oynuyor. E, sol önde oynayan Pelkas on numaraya geçiyor. Yani değişmeli bir on numara sistemi de var. Ve e, ilk yarıda on üç e, atağı var. on üç gol pozisyonu var Fenerbahçe'nin. Bu sezon e, en çok e, pozisyona girdiği ilk yarıyı oynadı. İkinci yarıda da çok iyi oynadı. Tabii skor üstünlüğünü ele geçirdikten sonra oyunu rolantiye al- almak zorunda kaldı Emre Belözoğlu yönetimindeki Fenerbahçe. Çünkü kalan maçlarda Fenerbahçe'nin bu takımının e, gücünü idareli bir şekilde kullanması gerekiyor skor üstünlüğü elde ettikten sonra. Çünkü çok yorulan oyuncular bir süre sonra sakatlanıyorlar. Bunu da düşünerek Emre Belözoğlu değişiklikler yaptı. E, Fenerbahçe'de e, Harun dışında herkes iyiydi. Herkes iyiydi. E, Harun tabii ki e, ilk golde, Kasımpaşa'nın ilk golünde çok büyük bir hata yaptı. E, penaltı pozisyonunda da hatası vardı. Bunu da söyleyelim. Ama az daha yine penaltıyı kurtarıyordu. Yani Harun koca bir sezon boyunca Kenarda bekledikten sonra e, şimdi bu zorlu süreçte kaleyi koruyor. Yani kalecinin sürekli oynaması lazım. Harun kötü kaleci değil aslında ama e, böyle hatalar yapabiliyor. Fenerbahçe bugün Altay'ı aradı gerçekten ama e, dediğimiz gibi kaliteli ayakları Fenerbahçe'yi üç puana ulaştırdı. E, Valencia'nın performansı artarak yükseliyor. Bunu da söyleyelim. Gollerini atmaya devam ediyor. Onun dışında Attila Szalai muhteşem bir e, ters kafa vuruş yaptı adeta ve e, harika bir yere gitti top. Müthiş gol attı. Hem savunmada müthiş oynuyor, hamleleri müthiş, hem de e, hücuma katkı verip goller de atıyor. E, çok önemli bir oyuncu. Fenerbahçe e, için, e, Szalai için Fenerbahçe'nin kapısını sezon sonunda e, Avrupa devlerinden bir ya da birkaçı çalarsa hiç şaşırmayın. Çünkü Szalai on beş yirmi milyonları şimdiden gördü diyebiliriz. Herkes yakından takip ediyor. Özellikle Avrupa devlerinin scout ekipleri Attila Szalai'yi yakından takip ediyorlar. Yani Fenerbahçe Attila Szalai'den büyük paralar kazanabilir. Hakeza Ozan Tufan'dan da Ozan Tufan da e, yine çok etkiliydi. Bunu söyleyelim. Pelkas zaten e, Alex vari oynuyor. Gerçekten Alex gibi oynuyor. Yani bu takımda herkes koşuyor, herkes yardımlaşıyor, birbirlerinin açıklarını kapatıyorlar, müthiş işler yapıyorlar ve keyif veren bir Fenerbahçe ortaya çıktı Emre Belözoğlu yönetiminde. Şimdi Fenerbahçeliler şunu söylüyorlar: keşke Emre Belözoğlu'yla sezona başlasaydık, bambaşka bir Fenerbahçe olabilirdi. Evet, yani Fenerbahçe, Emre Belözoğlu bir defa kaliteyi kullanıyor. Fenerbahçe'nin futboluna Emre Belözoğlu geldikten sonra e, kalite kattı Emre Belözoğlu. Yani kalite ve zeka. Hep ne diyordum? Kenar, kenardaki kenarda zeka eksikliği var. Fenerbahçe teknik heyetinde Erol Bulut döneminde. Yani oyunu çevirecek, e, saha içinde bir oyun lideri yok. İşte forvetteki isim belli değil. Fenerbahçe e, kazandığı maçlardan sonra hep Altay, Altay Bayındır'ı konuşuyoruz. Forvetlerini ya da iyi futbolunu konuşamıyoruz diyorduk. Şimdi e, Altay, Altay Bayındır zaten sakatlandı. Acil şifalı. İnşallah bir an önce döner. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da kaçırmaz inşallah. Ama e, Harun da sonuçta kaliteli bir kaleci. Ama dediğimiz gibi maç eksiği ortaya çıkıyor böyle kritik maçlarda. Ama Fenerbahçe evet Harun'un hatalarıyla gol yiyebilir ama daha fazlasını atmak zorunda ve atıyor da. Çok gol atan bir takım durumuna yavaş yavaş evriliyor Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe izleyenlere, Fenerbahçelilere ve diğer futbol severlere özellikle ilk yarıda büyük keyif verdi. Yani hücum futbolunu çok iyi oynattı. Bir defa Emre Belözoğlu'nu o kafasındaki zeka e, küpünü, kırıntılarını sahaya yerleştirmiş. Öyle söyleyeyim. Yani kırıntı dediğim hani o zekayı tek tek oyunculara yansıtmış ve o oyuncuların e, oyun aklı e, arttı. Fenerbahçe'nin futbolunda zeka var. Fenerbahçe'nin futbolunda hücum kalitesi var. Kalite arttı Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu geldikten sonra. Bunu özellikle ifade edelim. Fenerbahçe evet iyi yolda, iyi oynuyor. Bundan sonraki maçlarında da ben kolay kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü küme düşme hattındaki takımlar Ne kadar cansiperhane oynasalar da bu takımın, Fenerbahçe'nin orta alanını geçemezler. Orta alanın zekasını çözemezler. Yani birini durdursalar diğeri atar. Onu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe Emre Belözoğlu yönetiminde şampiyonluğun şifresine ulaştı. Şampiyonluğun anahtarı elinde ama e, o bütün maçlarını kazansa da yetmiyor maalesef. Çünkü Beşiktaş üç puan önde, ikili avarajda da üstün olduğu için Beşiktaş'ın takılmasını bekleyecek. Tabii bu süreçte de kalan maçları Fenerbahçe kazanmak zorunda. E, evet sevgili Fenerbahçeliler, sizin için e, keyifli bir e, maç gecesi oldu. Gerçekten Fenerbahçe galibiyet hak etti. Özellikle ilk yarıdaki muhteşem futbolu Fenerbahçelilerin gözlerinin pasını sildi. Fenerbahçe zaten bu kadar yıldızları kadrosunda barındırıyorsa böyle oynamak zorunda ve Emre Belözoğlu da yavaş yavaş bunu oturtmaya başladı. Şimdiden e, ne kadar iyi bir teknik direktör olacağını gösterdi. Zaten Şenol Güneş de bir televizyon röportajında, katıldığı bir televizyon programında Emre Belözoğlu'ndan çok iyi teknik direktör olacak demişti. E, bu e, önümüzdeki süreçte yavaş yavaş Emre Belözoğlu üstüne kata kata gidecek ve çok iyi bir teknik direktör olacak, bunu e, bize ispatlıyor. Ee, Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer T V Plus kanalına gösterdiğiniz yoğun ilgi için teşekkür ediyorum. Ee, bu akşam Fenerbahçe'nin e, maçını yorumlamak istedim. Yarın transfer haberleriyle tekrar karşınızda olacağım. Ama e, özellikle Almanya'daki gurbetçi Fenerbahçelilere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma yoğun ilgi gösteriyorlar, e, like'lar atıyorlar, izlenme rekorları kırıyorlar. E, dünya üzerindeki bütün gurbetçi Fenerbahçelilere çok teşekkür ediyorum. E, Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgiler iletiyorum. Evet sevgili Fenerbahçeliler, şimdiden e, iyi haftalar diliyorum. E, huzur, mutluluk, başarı ve sağlık diliyorum hepinize. Sevgiyle kalın ve Fenerbahçe'nin bundan, Fenerbahçe'ye bundan sonraki maçlarda da başarılar diliyorum. Hoşça kalın.